Merhaba canlarım, nasılsınız? İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Yalı Çapkını'nın Afra Saraçoğlu yeni postlarını paylaşıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu biliyorsunuz ki film arkadaşlar çok güzel güzellik katıyor yani. Ben çok seviyorum Afra Saraçoğlu'nu. Yani sizi de Yalı Çapkını'na bakmayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma beğenip videolarıma like atıp beğenseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yine bu gibi videolar gelmeni istiyorsanız ya da başka videolar da önermek istiyorsanız buyurun yorumlarda fikirlerinizi bildirin. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and